bu. Yoksa Çin kralının odasına giren suikastçı sen miydin?
Başarısız olsam da arkamda bir ipucu bırakmadım.
Nasıl bu tehlikeyi göze alırsın? Ya bir şey olsaydı?
Çin kralının canını alabilseydim ikiniz özgür kalacaktınız.
Abi, Çin sarayı sandığın kadar basit bir yer değil. Yin Shen, o aslında bana...
Kardeşim, burada hapis kalmak mı istiyorsun? Eskisi gibi özgür olmak, istediğin zaman istediğin şeyi yaptığın o günlere geri dönmek istemiyor musun?
Tianmin'i bulmam gerek. Bu her şeyden önemli. Bu saray çekişmelerle dolu. Herkes güç ve mevki peşinde. Tianmin aynı zamanda bir prens. Büyüyüp vakti geldiğinde taht üzerinde hak sahibi olacak. Belki hep hedefteydi ama ben göremedim.
Azmettirici kim olursa olsun amaç belli. Önce Tianmen'i kaybetmeni sağlamak, sonra saraydaki konumuna saldırmak. Kuşkusuz çok yakınımızdalar.
Abi, harem ağasının bugün sarayı aramada eşlik ederken tutumu hayli rahatsız ediciydi.
Harem ağası Cao mu? Ne demek istedin?
Bugün sarayı aramama eşlik ederken bana hissettirdiği bir şey vardı. Sanki Tianmin artık burada değil der gibiydi. Sanki onun nerede olduğunu biliyordu. Ya da ben aşırı endişeli olduğumdan öyle hissettim. Bilmiyorum abi.
Tianmen'i kaçıran oysa bundan ne elde edebilir ki? Ne olursa olsun Tianmen'i bulmak için her şeyi yapacağım.
Abi lütfen. Senin buna karışmanı istemiyorum artık. Hem yaralısın sen.
Buraya senin için geldim. Çektiğin acıyı nasıl göz ardı edebilirim? Merak etme, dikkatli olurum.
Majesteleri, ordu ve saray muhafızlığına bağlı birçok asker burada. Prens Tianmin'i bulmak için uğraşıyorlar.
Majesteleri hala çok genç. Başka çocuk yapmalı. Kaybettiği tek şey asil soydan gelmeyen bir prens adayı. Birkaç güne kalmaz tamamen unutur.
Haklısınız. Gerçi bazı dadılar ve hizmetkarlar için bu o kadar kolay değil.
Lady Chu ne yapıyor? Sarayda bu kadar kargaşa varken hırslarına gem vurması iyi olur.
Lady Chu kendi sarayında tütsü yakmakla meşgul. Ana kraliçem endişe etmesin.
Chu genelde sabırsızdır. Bu mesele önemli ya da önemsiz olabilir. Ama asla bu işe karışmasın.
Lady'm, nereye gittiğinizi sorabilir miyim?
Tianmin'i aramaya. Bir de o kindarları göreceğim. Bakalım hala bir şey olmamış gibi mi oturuyorlar?
Lady Chu geliyor.
Odama niçin geldiniz Lady Chu?
Bana yabancıymışım gibi davranıyorsun. İkimiz de aynı sarayda yaşıyoruz. Prens Tianmin'in kaybolduğunu haber aldım. O yüzden gelip seni görmek istedim.
Yani Lady Chu ne kadar mutsuz olduğumu görmek istemiş. Tatmin oldunuz mu?
<laughs> Senin savaşçı bir aileden geldiğini biliyorum ve hep açık bir dille konuşmayı tercih ettiğini de. Bunun için sana kızmıyorum. Ama sana bir tavsiyem olacak. Bu sarayda kalıcı olmak istiyorsan aklında olsun. Senin gibi sivri dilli biri kolayca insanları gücendirebilir. Her ne kadar majestelerine bir çocuk verememiş olsam da, annesinin erken ölümünden bu yana Prens Fusu benim sorumluluğumda. Onun bütün bakımını ben üstlendim. Prens Fusu son derece akıllı ve uyumludur. Bu da beni çok mutlu ediyor. Düşünüyorum da bir gün Fusu'nun başına buna benzer kötü bir şey gelse ben de bundan büyük bir endişe duyardım. O yüzden şu an hissettiklerini çok iyi anladığımı bilmeni isterim. <laughs> Dediğim gibi buraya sana bir tavsiye vermeye geldim. Ne de olsa ben Chu kraliyet ailesinden geliyorum. Haliyle senden çok fazlasını gördüm. Bu kraliyet hareminde majestelerinin pek çok eşi ve cariyesi var. Prens Tian hala bir bebek. Majesteleri onu çok seviyor belki ama böyle de olsa aralarında hala derin bir bağ yok. Evet, majesteleri şimdilik hala endişeli gibi. Ya gelecek ay, ondan sonraki ay? O zamana kadar majestelerini her 3-5 günde bir yeni sorunlarla bunaltırsan, korkarım bu sadece majestelerinin nefretini kazanmana sebep olur.
Daha iyi değil mi? Neticede başından beri istediğim bu.
Ah, böyle konuşup haksızlık etme. Unutma ki bu haremde tek cariye sen değilsin. Biz burada uyum içinde yaşamaya özen gösteririz. Majestelerine birlikte hizmet eder, endişelerini gidermek için elimizden geleni yaparız.
Sanırım Lady Chu'nun istediği şey herkesin birer aptal gibi ona itaat etmesi. Eğer buraya ikna için geldiyseniz bundan hemen vazgeçmenizi öneririm. Çünkü yürüdüğümüz yollar birbirinden çok farklı.
Öyleyse bunu duymayı çok isterim. Senin hangi yolda yürüdüğünü bilmek beni mutlu edecektir.
Lady Lee telaşla her yerde oğlunu arıyor. Harem ağası Zhao gittiği her yerde arkasından onu çok yakından takip ediyor.
Çoğu gün geçtikçe akıllanıyor. Kral babasının hazırladığı çeyiz gerçekten işe yaradı.
Haklısınız.
Veliaht çorbası tarifini gönderdin mi?
Gönderdim. Hizmetçisi Şangi'yi hiç vakit kaybetmedi. Mutfaktan çorbayı hemen pişirmelerini istedi.
İyi. Bütün cariyelerin geleceği çocuk yapmalarına bağlı. Çocuğun varsa gücün vardır. En büyük pişmanlığım eski krala çocuk verememiş olmam. Benim tek eksiğim budur.
Ana kraliçem, kendi oğlunuz olmasa bile bugüne kadar Çin'in alt sarayını kontrol etmede başarılıydınız.
Ama yaşlandım. Artık yaşlı biriyim. Bu dünyada bir Lübuvi ve Zichu da olamayacak. Çu halkının zor günleri aşıp huzur bulması için Tanrı'nın iradesine güvenebiliriz.
Bugün beni görmeye özellikle geldiğiniz için ben de bir tavsiyede bulunacağım. Madem Prens Fusu'nun tüm sorumluluğunu üstlendiniz, majestelerine bir çocuk daha vermeye zahmet etmeyin.
Ne demek istiyorsun sen?
Savaşlar yüzünden kaos büyük. Yurttaşlarını rahatlatıp saraya istikrar getirmek isteyen krallar yaşları uygun olmasa da veliaht prens seçiyorlar. Bu tahtın boş kalmasını engelleyebilir ama krala bir şey olursa devlet işleri etkilenir. Prens Fusu büyük oğul olarak akıllı ve mantıklı biri. Majesteleri onu beğeniyor. Bir aksilik olmazsa birkaç yıl içinde majesteleri Fusu'yu veliaht prens seçebilir.
Peki bunun majesteleri için benim bir prens doğurmamla ne ilgisi var?
Fusu veliaht prens seçilirse o zaman ona sıkı tutunup bırakmak istemezsin. Kimseyi yanına yaklaştırmazsın. Hiçbir zaman onun gerçek annesi olamazsın. Fusu şimdilik sana itaat ediyor. Ama zaman geçtikçe, üzerindeki kontrolün sıkılaştıkça itaat etmeye devam etmesini bekleme. Sen bir prens doğurabilseydin, o zaman majestelerinin veliaht prens olarak onu seçmesinin bir yolunu bulurdun. Majesteleri senin oğlunu seçse bile bu bir işe yaramaz. Çünkü oğlun yetişkinliğe eriştiğinde majesteleri ilk seni öldürür.
Ne dedin sen? Ne cüretle benimle böyle konuşursun?
Bütün giriş çıkışlar tutulduğundan beri ordu sarayda kuş uçurmadı. Giren çıkan kim olursa olsun hepsi tek tek sorgulandı. Yine de saldırganla ilgili bir ipucu bulamadık. Majesteleri, belki de prens hala saraydadır.
Ya da prens çok önce kaçırıldı. Dadı yokluğunu fark etmeden önce. Şenyak'taki bütün evleri ara. Dükkanları da.
Hemen. Emredersiniz kralım.
Şangi, gidelim.
Lady Chu, sizi incitmek istemedim. Ben sadece gerçeği söylüyorum. Tarih boyunca kaç kraliçe oğlunun hükümdarlığına müdahale etti? Dahası siz bir Chu prensesisiniz. Arkanızda koca bir krallığın desteği var. Majesteleri mutlaka tedbir alır. Ayrıca Chu kanından bir veliaht prens seçildiğinde onun kaç akrabası prensin gücünü Çin devletine girmek için kullanacak? Bu yine ailesini tehdit altında bırakır. Ama Lady Chu ölürse ortada böyle bir tehdit kalmaz. Söylemek istediğim Lady Chu, Fusu'ya değer veriyorsanız sadece onu iyi yetiştirmeye odaklanın. İkiniz arasındaki ilişki uyumlu olursa Prens Fusu tahta çıkınca ana kraliçe olabilirsiniz. Eğer aranızdaki ilişki iyi olmazsa o zaman bu asil statüye ulaşmanızı kimse garanti edemez. Gerçek bu. Majestelerinin gözde cariyesi kim olursa olsun elde edeceklerimiz mücevher, görkemli kıyafetler olur.
Seninle olabildiğince açık konuştum. Bir gerçeği bilmeni istiyorum. Benim gözümde kraliçelik ve rekabetin hiçbir önemi yok. Ve Tianmin'in de bu veliahtlık savaşına katılmasını istemiyorum. İstediğim onun sağlıklı büyümesi, güvende olması. Majesteleri ister beni sevsin, ister nefret etsin. Hiçbiri umurumda değil. Benimle daha fazla uğraşma artık.
Lady Chu gerçekten kötü niyetli. Ne kadar üzgün olduğunuzu bildiğine şüphe yok. Buna rağmen Fusu'yu kullanarak sizi kışkırtmaya çalışıyor. Bu kadarı gerçekten çok fazla.
Lady Chu sebepsiz yere odama gelmez. Bir planı olduğu muhakkak. Tek bir açıklaması var. Kundakçıların yaptığı gibi yangın yerine dönüp planının başarısını görmek istedi bence. Dahası Lady Chu kibirli ve küstah bir kişiliğe sahip. Kötü bir şey yaptığında memnuniyetini gizlemesi asla mümkün olmaz.
Size hak veriyorum tabii. Ama bütün bunlar birer varsayım sadece, değil mi? Elimizde bunu Lady Chu'nun yaptığını ispat edecek hiçbir şey yok efendim. Ve dahası büyük ana kraliçe onun arkasında yer alacaktır. Korkum odur ki sizi zorda bırakacak yeni bir sorun çıkarabilir.
Lady Chu'nun kendi çocuğu yok. Fusu'dan bahsetmesi sebepsiz değildi bence. Bu da imrendiğini ispat ediyor. Tianmin'e gıpta ediyor. Ya da kendinden nefret ediyor. Bu yüzden de öfkesini dindirmek için Tianmin'i kullanmaya çalışıyor.
Tianmin mi? Eğer bu doğruysa o gerçekten kötü kalpli biri.
Benim tek bilmek istediğim, Tianmin'i kaçıran kişinin ona iyi bakıp bakmadığı. Aksi halde.
Lady'm, lütfen böyle şeyler düşünmeyin. Prens Tianmin'imiz yalnız değil. Tanrı onun yanındadır. Ben iyi olduğuna eminim. Ha?
Usta Tian, size çok zahmet verdim.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Hal böyleyken ne yapabilirim ki? Biraz dünyayı dolaşırım, acele etmeden.
O halde sorun ne? Niçin gitmekte ısrarcısın? Usta Gongsun Yu sana kılıç rehberinin yerini işaret eden bir şiir bırakmış. Ortada bırakmayacaksın değil mi?
Ustam kılıç tekniğini torununu korumam için bırakmıştı. <laughs> Bugün hala o tekniği aramanın anlamı ne?
Savaşçı Jin, hala kötü bir ruh halinde olduğunu biliyorum. Ama sen nasıl istersen. Bir süre uzaklarda ol. Dış dünyayı tanı. Bu sana kendini daha iyi hissettirecek.
Gitmekte bu kadar acele etme. Babamın dönmesini bekle. Durumu ona izah eder, ben de seninle gelirim.
Artık olmaz. Yalnız gitmeliyim.
Ama Jin, yapma.
Beni duydun. Usta Tian, Len, burada ayrılmalıyız.
Lady Lee'yi selamlayın.
Lee, niye buradasın?
Sana söyleyeceklerim var. Özel konuşalım.
Herkes dışarı çıksın.
Elbette, emredersiniz majesteleri.
Seni dinliyorum.
Bu birkaç gündür çok düşündüm. Tianmin'i kim sarayda istemez diye. Aklım, mantığım bana sen olduğunu söyledi. Tianmin'i biriyle gönderen sendin.
Tianmin'i çok özlediğini biliyorum. Bu yüzden sağlıklı düşünemiyorsun.
Yani yanılıyor muyum? Tianmin'i sarayda tutmak için ne gerekçen var? Onun babası değil...
Bu sebeple mi benden şüphe edeceksin? Sence bu kadar acımasız bir şey yapacak biri miyim?
Annenin gözleri önünde iki kardeşini öldürdün sen. Bu yeterince acımasız değil mi?
Evet. Tianmin benim oğlum değil. Ama bu onu öldürebileceğim anlamına gelmez. Bana doğrudan bakamayan bir kadına hükmedebilmek için bu kadar aşağılık, korkakça işler yapmam. Sen geçmişimi iyi biliyorsun. Hakkımdaki her şeyi. Bütün dünya bunu konuşmuyor mu?
Tamam. Tianmin'i sen kaçırmadın. Ama kaçıran her kimse hala sarayda olmalı. Buna bir türlü anlam veremiyorum ben. Eğer benden nefret ediyorlarsa niçin beni yok etmeyi denemediler? Niçin küçük bir çocuğa saldırdılar?
Tianmin bu sarayda dünyaya geldi. Yaşadıklarıyla yüzleşmek zorunda olması onun kaderi. Taht kavgaları, entrikalar, güç mücadeleleri. Li, senden bana güvenmeni beklemiyorum. Ama bilmen gerekir. İkinizi bu sarayda koruyabilecek biri varsa bu sadece benim.
Hey Shiazu, söylesene. Geçen gün hava kararınca yine ortadan kaybolduğunu fark ettim. Neredeydin? Nerelere gittin? Yine bir yere saklanmış kestiriyor muydun yoksa ha?
Aha, evet.
<laughs> Bunu aslında hepimiz yapıyoruz. Eğer istersen sana güvenli bir yer gösterebilirim.
Evet, iyi olur.
Uzakta değil, arka bahçede. Ayrıca Güneş Sarayı. Orası da sakindir, evet. Ama Güneş Sarayı'na gitmese bence daha iyi.
Neden?
Oraya bir hayalet musallat olmuş gibi görünüyor.
Ne? Hayalet mi?
Evet.
Ne hayaleti?
Ben de bilmiyorum ama herkesin söylediği bu. Bilmiyorum, İnanmak biraz güç. Ama ben de geceleri orada ağlayan bir çocuğun sesini duyar gibiyim. Yani gel de korkma.
Böyle bir şey mi var?
Evet.
Majesteleri durun.
Küstah! Önemsiz bir muhafız majestelerini durdurmaya nasıl cüret eder? Saray kurallarını ihlal ettiğin için cezalandırılacaksın.
Bildirmem gereken acil bir durum var.
Neymiş?
Prens Tianmin'in kayboluşuyla ilgili.
Söyle çabuk.
Majesteleri, ben iç saray muhafızıyım. Soyadım Han. Bunu bir başka muhafızdan duydum. Güneydeki sarayın oradan geçerken bebek ağlamasına benzer sesler duymuş.
Kesin bir şey yok. Ama emin olmak için majestelerinden orayı aratmasını talep ettim.
Nedir bu saçmalık? Nasıl olur da senin gibi sıradan biri majestelerinden böyle bir talepte bulunur? Gerçekten çok cüretkarsın. Majesteleri, lütfen doğruyla yanlışı birbirinden ayırmada aklınızı kullanın.
Muhafız Han, bir iddiadan yola çıkarak Güney Sarayı'nı aratmamı talep ediyorsun. Prensi bulamadığımız takdirde cezalandırılmaktan korkmuyor musun?
Prensin kaybolması basit bir mesele değil. Sarayı korumak benim görevim. Canımdan bile olsam elimden geleni yapacağım. Bir ipucu varsa fırsatı kaçırmaktansa yanılmayı isterim. Sarf ettiğim bu sözleri anlamsız buluyorsanız ben onlar için cezalandırılmaya razıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.